Ay.
Video çekeceğiz.
Ay.
Lan
Ben gidebilir miyim?
Ne diyorsun ne?
Bir şey yap. Şöyle bir tekrar Ezreal gelse.
bana bir gelse de. Ama ben
Güzel olur.
Bana bir zet geldi.
kullanamıyorum şu an.
Sapık ezdiriyor.
Geleceği yok ama. Burak!
Ya Burak.
Yanlışlıkla yaptım. Bağırmayın bana.
Ne yapıyor?
What?
Rumble ne ya?
Akali geldi.
Rumble ne ya?
Ya Ahri ne ya?
Ben şey yok bende.
Oy barda oynarım ha.
Kim istiyor Akali? Hangi mal istiyor?
Ben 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 ben.
Ay.
Akali mi? Bilir miyim? Kaan ne olur.
Yar. Yok öyle bir şey.
İnce çizgimiz bizim şeyde. Kaan.
Abi herkes istek atıyor. Çok mutluyum. Biraz biraz daha istek atın da biraz daha götüm kalksın hadi.
Kaan.
Aa Başar bar da almış. Okey. Yine Başar'ı reportlamam yok mu?
Ha.
<laughs> Şey.
Oğlum yaşayamayacaksınız değil mi böyle?
Küfür hakaret.
Cellat geldi. <laughs> Şey, bu kim?
<laughs> Aha.
Abi aptal tuvalet kağıdını bana kim gönderdi? Burak git, istemiyorum
Aha bak.
Ananı ya, hayır ya.
seni ya. Burak git git.
Düşman geldi, düşman bana fırlat.
Dil at. Düşman geldi.
Bak buradalar, buradalar.
Düşman.
Dil at, dil at, dil at, dil at.
Dayı geldi dayı.
La atacağın dil at.
Ya sik
Burak dil at şuna değil. Burak ölüyoruz.
ya siktir git, ben seninle oynamıyorum.
Bak orada.
Ulan araba ya.
Ne yapıyorsun peçete?
Lan.
Peçete.
<laughs> Aha.
Oy peçete. Peçete Gaming ya.
<laughs>
Ya amına koyayım, amumu alan kafama sıçayım ya.
Tuvalet kağıdı o.
Başar geldim. Başar geldim. Başar geldim.
Ne güzel çat. Peçete diye dalga geçiyorlar amına koyayım.
Ay.
Başar oynuyor bu arada.
Bard çok iyi. Ya kardeşim sen niye buradasın?
Ya gitsene oğlum buradan.
Gitsene birader.
Adam geziyor oğlum.
Geziyor, vadiyi geziyor. Ya piri kesiyor galiba.
Ha?
Arkadaşlar prim için arkadaşımla kavga ediyorum.
Bak bak. Evet lütfen.
Çaldık. Bugün de çaldık.
Bırak.
Uy kardeş.
Bak.
Arkadaşlar arkadaşlar Ozan'ın Yazdan'a Yazdan'a
<laughs> Ya sonra.
Hayır, hayır, hayır.
sekiz yüz.
Abi kimlerle uğraşıyorum ya.
Of.
Burak yardım et. Burak öleceğim Burak. Burak senin ben.
Ya Kaan.
Oh. Çalayım şöyle senin killerine.
Aa.
Oh.
Bir anda oynadık sanki.
Burak otuz bir çekiyor ya. Hadi Burak. Burak Q.
Abi ya. Aha. Oynadı oğlum, vur oğlum.
Bir tane daha Q. Bir tane daha Q.
Hayır.
Yuh.
Hayır ya.
Q'su bizim eve geldi.
Çok komik.
<laughs>
Amına koyayım.
Beyler keseceğim keseceğim.
Ha çok komik.
Geldim.
Amına koyayım.
Geldim.
Orospu muti. Ana.
Geldim geldim devam devam.
İzle izle.
Ih, geliyorum kardeş.
Lan bu kim? Lan bu kim?
Peçete olarak ben de geldim.
Öldüm öldüm. Ananızı.
Nasıl öldün lan? Ha sen neredesin?
Ben bottayım.
Şimdi bak hareket yap.
Aa ma.
Geldim geldim geldim.
Ya.
Bırak şuna dil at, dil at buna, dil at. Atma atma, buna dil at, buna dil at.
Geldim ve arkaya beyler flank koydum. Flank'i koydum. Ama çok müthiş.
Ya sen flank koysan da ya. Ben çok iyi oynadığım için.
Ya Burak öldün sen.
Ha, Lux için dedi. Oy.
Abi tutarsan belki ölmeyebilirim. Senin am...
<laughs> Ben gidiyorum, bay bay.
Oğlum ne yapıyorsun orada ya?
Ya.
Bak geliyor adam geliyor, kes şunu kes.
<laughs>
Kes şunu kes, dil at, dil at, dil at.
Şerefsiz Başar ya.
Dil at, dil at.
Şerefsiz Başar ya.
Çok gittim yine ya.
Senin am... Kaan. Kaan.
Ozan geliyorum, Ozan geliyorum, Ozan geliyorum.
Bu ne?
Bir de geliyor Ozan geliyorum Ozan geliyorum diyor.
Allah çarpsın.
Oha Ozan. Fork.
Aa, aa, yanlış tarafa atladım kanka ya.
Kaan seni orada bir üçlü araya alsalar da sikseler keşke ya.
<laughs> Laflara bak.
O kadar çok iyi olur ki benim için şu an. Bu Amumu ne yapıyor?
Yo! Kuleyi ben aldım S.
Ah be Başar abi.
Basit.
Vay.
İzle izle izle. Peçete gel. Biriniz gelsin. Aa, peçete. Aha.
Ya
Nashor. Düşük.
<laughs> Raid attı değil mi o?
ya lütfen.
Duymuyoruz ki attı dediği sesi de ya.
<laughs>
Nasıl gelmiyor ya?
Ne oluyor lan?
Oğlum bırak.
Eko.
Otobot, otobot.
Allah Allah.
Abi bu Eko geri zekalı.
Salak ne yapıyor?
Amına koyayım hayır.
Eko mal mı ben?
Kaç.
Eko mal, Eko mal man.
Eko oynayanlar orospu mu?
Ne?
Aa Lux bizden değilmiş. Burak dil at.
Anana.
Burak dil at.
Ya,
<laughs>
Oo Burak.
Yani bilmiş
Ya Burak
Helal Burak.
ya.
loser ya.
ya an
Selam. Günaydın Burak.
Oy.
Ah! Yakındı. Yorgunluk, sarhoşluk. Arkadaşlar Burak'ın sesini duyabilen var.
ananızın
Ayıp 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 yapılır mı hiç arkadaşına ya?
Ben hiç ediyor muyum?
bir şey diyeceğim çok ayıp olacak da neyse.
Ananızı...
Abo
Amına koyayım.
Oy, tehdit de var.
deme abi, yapma lütfen.
Beyler gör, montaj çektim orada ama kimse görmedi, çok güzel.
<laughs>
Neyse video için küfür, videoda video çocuklar değil.
Hayır.
Al al şunu.
Ya bak.
Dil at, dil at.
Ya.
Lan geliyor karın da ne yapalım ya?
Dil at. Dil at, dil at.
Allah Allah.
Dil at, dil at.
Lan havada çarpacağım.
Burak dil. Aferin, aferin saldır. Dil at.
Tu tu.
Burak. Oho Burak. Amına koyayım oyuncu var mı de.
İyi günler, sokaklar, olmuştur zurnanlar.
Oy. Oy.
Oy, what?
Geldim Başar, geldim geldim.
Bak geliyor geliyor geliyor. Olta geldi.
Alta geldi. Ne yapacaksın?
Drake'e gel, Drake'e gel, gel gel. Pe e, Amumu, Drake'e gel.
Ama bir iki kişiymiş. İki kişiymiş.
Lan lan oha oha bu ne? Bu ne?
Nasıl gitti o ya? Ben ona atmıştım şeyi, dili.
Burak atacağım şey can. Can Burak. Gir geri ona git. Evet.
Hayır.
Bak şimdi o ananı çekme.
Tam geliyor.
Burak Burak Dilat. Burak Dilat. Burak adam Zonya bastı Burak. Burak.
Atıyorum adam on bir seviye, on bir, on bir.
Neyse oğlum.
sekiz seviye dil atıyorum, adam beni havada yakalıyor ya.
Şeyi, minyon kesseydin kardeşim, Allah Allah.
Siz ne diyorsun? Adamlara bir yakalanıyorum, iki saniyede öldürüyorlar beni zaten.
Abi nasıl?
O Lux'ı izle. O. Hop.
Sen hiç konuşma.
Burak biraz büyük ya.
Ney büyük?
Zınk.
<laughs> Büyük amına koyayım aynen.
Büyük kanka büyük.
Ne oluyor?
Amına koyayım kaç. Hayır.
Ya ananı.
Ya.
Herkes niye Zonya basıyor?
Sana karşı ulti at ya.
İlker kaç. İlker.
İlker yattı.
İlker.
Anne.
Aa geliyorum Başar. Ölme.
Başar ilk defa bir Urf'u ciddi oynuyor ve biz oynamıyoruz yani. Gerçekten çok ilginç.
Ben oynuyorum, ben oynuyorum.
Aa.
Ne diyorsunuz amına koyayım oynamayıp?
Ah be abi.
Evet. Oğlum Urf'un olayı o zaten.
Eğlenceli çünkü.
Şerefsiz. Sesim titriyor bak şerefsiz.
<laughs> Akali geldim. Gelemedim lan, çok uzakmış.
Geliyorum Kaan. Sakin ol.
Oha lan nereye uçtun?
Ya bir Cassiopeia çıksak.
Congratulations.
Hop. Ananı bacını çalamadım. Gel buraya.
Abi adam öldü ya. Onun dışında herkes öldü ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Oh tamam ben aldım abi Lux'ı. Burak ne yapıyor?
Anne.
Oha. Plays bu bu arada. Başar'ın yaptığı play.
Başar var ya, Başar taşıyor da. Burak. <laughs> Başar oynadın oraya, oynadın oraya Başar. Oyna oyna oyna.
İyi izle, iyi izle. Çok iyi izleyin beyler. Bunu her yerde yapmam.
Al götümü vereceğim falan.
Hadi.
Aha. Oha.
What?
Bırak yat.
Falan dedim.
Hadi lan.
Ananı oha.
Ben onu aldım.
Ben Divanoğlu.
Şimdi o ki keserim buraları. Ah.
Oy beyler ya bunu bu, bunu görmeniz lazım ya.
Alamazsın.
Oy aldı aldı. Oyna.
Ben bütün tuşlara basıyor şu an.
Ay.
<laughs>
Diyor.
YouTube'a montaj çekiyor.
Amına koyayım.
Güzel mi?
Konuşmasanız konuşmasanız bir şeyler çıkardı belki.
Oynamalıyım.
iki on bir var.
<laughs>
Ee, ne var yani?
<laughs> Rap.
Sen her şey.
Vardır Amumu'nun, Amumu'nun bir bildiği.
Vardır ama bunu bildi.
Ya amına koyayım ya.
Var peçetenin bir şeyi. Devam.
Peçete, peçete o.
<laughs> Ya oğlum bunu yapma.
İyi bakayım.
Aha, aha mor da yok, mor da yok.
Ya.
Ben oynarım oraya.
Orada bende amına koyayım.
Ben de oynarım.
O ne?
<laughs> Seni niye aldı?
Bana niye atladı? Hani Vayne atlamıştı? Bana atlamış.
Evet bu.
Eyvallah. İlker.
Peçete dil at, peçete dil at, peçete dil at. Dil at.
Ya sokacağım dili de canım gibi ya.
Oha. Sağ bastım işe yaramadı lan.
Peçete dil at, öleceğim peçete.
Abi bu
Tamam onu da kestim.
O nasıl öldü lan?
orada bana oynuyor ya.
Morde'nin amına koyayım.
Kaan'ın üzerinden prim yapıyor.
S- sen bir peçetesin.
Çok doğru.
E bu
<laughs> Burak dil at, Burak dil at.
Nereye? Aha oynadı oynadı oynadı.
Burak.
Oy.
Peçete.
Ne haber lan?
Yalnız yeni metası.
<laughs> Başarısız.
Öldüm öldüm öldüm.
<laughs>
Ya.
E, prim için.
Primin.
Evet ya. He yapamadım. Ee.
Ya Başar.
Sapık sapık sapık. Kim aldı?
Abi beni aldı ya. Beni aldı.
Ee, üzücü hikaye.
Yo yo kestim bu arada.
Oha ne oluyor lan? İçeride ne oldu öyle?
Oğlum tüm şeylerini dodge'ladım.
<laughs> Salak ne yapıyor?
Ne oluyor lan burada?
Oha kanka. Bu arada
Senin amına.
Hayır hayır hayır. Zoya bastım.
Muhammed Talha. La ilahe illallah.
Zaferini sikeyim ya. Hiçbirinize hiçbir sikim vermiyorum. Takdir etmiyorum sizi. Siz şerefsizsiniz.
pardon kral.
Abi abi yapma. Abi Burak takdir vermedi.
Ya yapma be.
Ben Burak'a verdim yani.
İnşallah.
Kınarak onu kırmak.
Burak'a ben de verdim abi peçete. Peçete taşıdı. Ağır carrying, ağır carrying abi.
Evet evet.
Baksana İlker'i levelde geçmiş lan Burak.
<laughs>